Evet arkadaşlar, bugün Hay Day oynuyoruz. Evet, ben geliştim bayağı ama. Gördüğünüz gibi yedi seviyeyim. Yine çok da gelişmedim. Burada şu an inek yemimiz yap inekleri yapıyorum. İneklerimiz var. Burada burada şey buğdaylarımız oluyor. Böyle işte şu an böyleyim arkadaşlar. Müşteri gelmiş. on sekiz mısır elli tabi hava bakalım. Ne güzel bir hava. Açık mısın? Değil. Açığım, bir ekmeğe on beş T L al bakalım. Tamam, besleyeceğim. İnek gibi olsun. Olmadı tabi. Evet, üç tane ineklerim oldu. Alın bakalım. Aç değiller artık. Ben bir tane de buraya yapayım, çoğaltacağım. Çoğaltacağım şu an. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle fırına şey koyalım. Hmm, buradan da yumurtalarımızı toplayalım. Bonus geldi. Şimdi şeylerimizi yemeklerimizi koyalım. Şurada ödülüm yok. Bu şekilde yani devam ediyoruz. Bekliyoruz yani. Berat Beşiktaş. Rafası, Rafasıyla çiftliği. Abim bu arada. Hemen gidiyoruz. Onun şeyine otuz beş liraya iki tane yumurta var arkadaşlar satışta. Şöyle onun çiftliği burası bu, bu arada. Onun çiftliğine bakın, bir de benim çiftliğime bakın. Neyse. Evet arkadaşlar, şurada otuz beşe iki tane yumurta aldım abimden. Abi ses vermeyecek misin? Abi ses ver.
on beşe çıkartmam. elli lirada çıkartıyorum.
Evet, ses çıkarmayacakmış.
elli lirada çıkartıyorum bir tane. elli dört alacağım mı?
Yok, almam.
on beş okey.
Ne?
on beş.
Yürü git lan. on beş diyor.
Tamam tamam. Şey. E, otuz.
Hayır ya hayır. Ben elli dörtten aşağı vermem.
kırk.
elli dörtten aşağı vermem.
elli.
Oh tavuk yemlerim de olmuş. Bir tane.
elli. elli.
Bir tane kaldı hemen.
elli.
Ne?
elli.
elliye tamam.
Tamam, elli satışa çıkar. Direkt alacağım.
Bu arada tavuk yemlerim de kaldı. Bir tane tavuk yemi var.
Ben sana tavuk...
Ay tavuk diyorum. İnek.
Yok, ben ineklerimi besledim.
E sen ne istiyordun şimdi o testereyi değil mi?
Evet. Abi sana tavuk yemi satayım mı?
elli. Çıkartıyorum. Çıkarttım. Tavuk yemi lazım bana.
E, tavuk yemi sat alacak mı?
Alacağım kaç tane var?
Bakayım be.
Bana kaç lazım söyleyeyim mi?
Bende bayağı vardı. Kaç tane lazım sana?
Bana dokuz tane lazım.
dokuz tane. altı var, alır mı?
Ne?
altı.
dokuz yok mu?
dokuz yok.
Tamam altı.
Şöyle hemen. otuz lira okey.
Hadi senin altına tamam. Çıkart.
Çıkardım satışa.
Geliyor. Geldim.
O zaman ben de tavuk yemi bir şey yapayım. Koyayım şuraya. Çoğalsın tavuk yemi. Yemlerim. Şöyle koyayım. Tamam, tavuk yemim olsun benim de. Almadın mı?
Aldım.
Evet, almışsın. Bak şöyle eşyalarım da var, almak istersen. Abi.
Ne?
Bak. Abi. Eşyalardan ister misin böyle şey?
Var.
Şundan var mı sende?
Her şeyim var.
Ahşap levha. Arkadaşlar bu arada sizle konuşamadım. Satış yapıyordum abime. iki yüz seksen yedi liram kaldı benim de ya. Çok şey oldu. Ay, ya sekiz seviye olmam lazım ya. sekiz seviyede ne geliyor acaba bakayım. sekiz seviyede şuradan bir şeyler var mı? sekiz seviye, on sekiz seviye, bu on seviye, on bir seviye, on üç, otuz bir, oha, otuz dört seviye, yirmi üç seviye, yirmi beş seviye. Ee, şu
Yardım gelip bana yardım eder misin? Yardım, ben de senin yardımlarına bakayım da. Yardım edeceğim şey var mı? Sen de benim yardım edeceğim bak.
ben iki tane satışta var benim.
Aa, bunları da.
Onları da çıkart istiyorsun. Bunda yok. Diğerini çıkar.
Üçünü de yok mu?
Dört tane diğerini de çıkar.
Aa, çıkartamıyorum şu an. Bunu yardımdan ben bunu atacağım ya çöpe.
Ben şu an hiçbirini yardım edemiyorum.
Tamam, yardım istedim.
Yok edemiyorum. Setim yok.
Tamam, ben sana geleyim bir bakayım.
Setten dolayı.
Tamam. Ben sana geleyim bir bakayım.
Börek neler satıyor.
Bakayım neredesin? Abi.
Ne?
Bakayım. Arkadaşlar.
Ne?
Durduruyorum, birazcık bir satış falan yapacağız. Sonra arkadaşlar anlaşamadık abimle. <laughs> O yüzden vazgeçtik. Bir dakika, bir saniye. Ha, şunlara bakayım ben, bu inekler. Hala gel, elli üç dakika var daha, oha. Bunlarda da on dört dakika var. Şuradan şeyimi aldım. Bundan üreteyim birazcık da. İsmini hatırlamıyorum. Şurada ne var ya? Aa, hazine buldum. elli dört lira verdi bana. Bir şey satışa çıkartıyorum. Gel bak.
Çıkart gösterelim.
İki tane ekmek altı lira.
İki ekmek altı yedi.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Bakayım.
Ben ben dermişim yoksa da varmışım. Abi sekiz seviyede ne açılıyor ya?
Bak.
Nereden bakılıyor ki?
O şey gir, o yıldıza gir.
Yıldıza girdim. Bir sonraki seviye, sekizinci seviyede mısır açılıyor. Yıldız çiçeği, fıçılar. Bir tane de elmas veriyor, bir tane de testere veriyor.
Ben on beş oldum alacağım.
Abi ben şeyimi değiştirebiliyor muyum?
Neyle?
Ne anladı? İsmimi. Bu kaldı.
Değiştirebiliyorum.
Ha?
Değiştirebiliyorum.
Nereden?
O yıldıza girdin mi? Yıldıza.
Girdim girdim baktım. Tamam. Arkadaşlar ismimiz Prenses Derya Bulan. Prenses Derya Bulan T V. Arkadaşlar biliyorsunuz ismim değişti. Prenses Derya Bulan ve Minecraft diye. Evet, Minecraft videoları da çok gelecek. Minecraft değil de bir on beş gün geçtikten sonra düzeltebiliyorum.
Oyun yaparım. Çünkü oyunlar oyunlar da yükleyeceğim artık. Yani sizi sizi bayağı sevindireceğim. Bunda otuz üç seviyede çiftçilik yardımcıları açılıyormuş. Bir saat sizi mi bekleyeceğiz biz? Aman neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.